Arkadaşlar yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda motoru yıkamaya gidiyoruz. Şöyle yoldayken durup videoyu başlattım. Şu an petrole gidiyorum arkadaşlar. Normalde tazikli suyla yıkamıyorum motoru. Boyasını falan attırıyor. O yüzden yıkamıyorum ama şu an motor bayağıdır yıkamadığım için çamurlar artık normal suyla çıkmaz. O yüzden petrole gidiyorum. Dikkat ederek yıkayacağım. Ee, motorun da soğumasını bekleyeceğim. Zaten çok ısınmamıştır ama ben yine de bekleyeceğim. Burada yer var ama bir para bozdurmam lazım. Kaç liradır? beş lira. Arkadaşlar video kesilip kesilip durdu. Şöyle bir köpükledim. Şu kafa kısmını şey yapmıyorum. Buralara su da tutmayacağım. Ee, bezle sabunlarım ama. Ee, çünkü su falan giriyor içine. Şöyle buhar falan yapıyor. Alt kısımlarda sorun yok. Burada herhalde boşluk bir şey mi var tam bilmiyorum. Başka bir bez alayım yıkamak için. Şöyle bezle bir sileyim. Üstünde e, iki üç dakika bir dursun. Köpüğün kimyasalları bu tozlu çamuru bir silsin. Sün-, süngerle yapıyordum aslında ama almayı unutmuşum. Şöyle şu bezden çıkan suyu ışık kablo niye böyle oluyor?
Şöyle her yerini çok güzel kurulamamız lazım. Önce kafadan başlıyorum. Arkadaşlar yıkamayı bitirdik. Güzel oldu motor ya. Pis görmeye alışmadım. Bundan sonra pis tutmayacağız. İnşallah. Şöyle bir de sepeti koltuğu kapatayım. Arkadaşlar bir de size bir şey sormak istiyorum. Motor sepetliyken nasıl duruyor sepet varken? Ben genelde kurye motoru gibi durduğu için sepet takmıyorum. Kaskı arkaya bağlıyorum. Sizce nasıl görünüyor? Yani siyah kırmızı tonları sepetin biraz motora uyumlu gibi görünüyor ama yine de sizin fikirlerinizi merak ediyorum. Yorumda belirtirseniz sevinirim. Bu videoda bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.